Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle Beamng Drive'da Fiat Egea ile karşınızdayım arkadaşlar. Egea bir dört abi Urban Plus dolu dolu ama bir dört arkadaşlar. Yokuş yukarı biliyorsunuz bu arabalar yokuş yukarı ünlü bir arabalar biliyorsunuz. Bir önceki videoda da Clio versus Egea videosunda izlediyseniz araçlar gayet gitmiyor abi. Bu bölümde de arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Daha bir odun taşıyacağız arkadaşlar. bin dört yüz kilo, evet. bin dört yüz kiloluk arkada bir tahta var arkadaşlar. İtalya map'indeyiz ve harika Gordon güzeli efsane Egea'mızla birlikteyiz abi. Egea'nın en sevdiğim kasası iki bin on dört kasa. O yüzden yeni kasa almıyorum arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim aracımı tekrardan. Evet dostlar, yolumuz biraz sıkıntılı ve uzun abi. Şöyle göstereyim. Hemen size şöyle. Arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Dağa gidiyoruz ya. Dağa götüreceğiz. Bakalım bir dört Egea yokuşlarda başarılı mı? Evet abi. Genelde herkes diyor ki Egea çekmiyor abi. Egea çekmiyor abi. Göreceğiz abi. Egea çekiyor mu çekmiyor mu abi? Göreceğiz abi. Bu bölüm inşallah. Artık Egea'yı karalamayalım yani ya. Heh. Evet dostlar, şöyle ışığımızı da yakalım. Havalı olsun. Hop. Kardeşim buraya dönecekmiş. Aman. Niye bu arada öyle araba? Heh. Evet dostlar, çıktık yavaştan yola. Hadi bakalım. Gayet iyi gidiyor arkadaşlar. Ula oğlum arkaya şeyi takmadık mı biz? Yo, takmışız vallahi. Kopuk gibi gidiyor arkadaş maşallah. Abi bu arada hiç de kaza etmemeye çalışacağım arkadaşlar bu bölüm. Biraz realistik kullanacağım, bilginiz olsun. Öyle yanlama yunlama pek yapmak istemiyorum çünkü bazı arkadaşlar gerçekten gerçekçi bir kullanım istiyor abi. Gerçekçi kullanım isteyen arkadaşlar için de böyle bir video çekmek istedim. Bu sırada arkadaşlar ben de bu Beamng Drive'ın kariyeri ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Abi şimdi R L S kariyer mod diye bir şey varmış. Mod varmış. Biz bunu valla ben biraz araştırdım arkadaşlar. Benim normalde arkadaş bunu yapar ama biz dedik ki sıfır otuz sekize uyumlu bir mod çıkasıya kadar dedim bekleyelim dedim. Çıktıktan sonra dedim zaten dedim indir oynarız yani R L S kariyer modu indirip kariyer modumuza kaldığımız yerden devam ederek oynayabiliriz arkadaşlar. Şöyle üç atalım abi, araba çok yakmasın. Gerçi daha yeni fullledik ama. Bunun dışında arkadaşlar ben de şöyle bir şey düşündüm. Bu R L S kariyer modu çıkana kadar en azından bir roleplay serisi yapalım dedim. Hani bir roleplay, bir gerçek hayat tarzında. Hani o tarz bir Beamng Drive'da bir rollenme artık ne diyeyim ya, rollenmeye çalışma gibi böyle. <laughs> Tam böyle gerçekçi bir şey yapamıyoruz ama arkadaşlar. O tarz bir şey yapalım dedim. Güzel bir aklımda şeyler var arkadaşlar, senaryolar. Onları inşallah sizlere sunacağız. İnşallah beğenirsiniz sizler de. Tabii ki de o zaman geldiğimde görüşürüz inşallah diyelim yani o videolarda. Evet abi bir şey diyeyim mi? Dar yollara girdik ha bak. Abi bak yokuş yukarıya gelince araba tıkanıyor bak şu an dip gaz. At abi üçe bakayım. Çek çek mi? Arkadaşlar bu arada arabamızda turbo yok biliyorsunuz. bir dört Egea'larda turbo yok. Benzinli oluyorlar genelde. Bu sebepten dolayı turbosuzlar abi. Bakalım. Abi bir şey diyeyim mi? Bu dağlardan falan nasıl çıkacağız lan biz? Arkadaşlar baktım zorlanıyorum, bir altıyı çekerim ha motor olarak. Yani yapacak bir şey yok. Videonun bitmemesinden daha iyidir. Oğlum bu dik yokuş çok dik.
Ben şu an dip gaz otuz iki ile çıkıyorum arkadaşlar. Önümdeki Ford Ka ile aynıyız. bire taktım. Oo. Oğlum gidiyoruz lan. Hadi. Biraz arkadaşlar şey yaptım. Debriyaj tokatlamam gerekiyordu. Tokatladım. Hay maşallah arkadaşlar. Bir de U dönüşü var. Şöyle bir U dönüşü yapalım. Abi on numara. Evet. <laughs> Arkadaşlar şu an dip zorluyorum. Maşallah var. Bana mısın demiyor. Abi bir dört çekmez diyorsunuz. Bakın abi adam daha ne yapsın? bin dört yüz kiloyla şu çıktığı yokuşlara bir bak ya. Vay koçum benim vay. Arkadaşlar sağdaki manzara da bu arada çok güzelmiş ha. Şöyle bir ufaktan bir looklayalım abi. Deniz manzarası falan. O solumuzda dağ manzarası. Alan küçük. Dikkat etmek gerekiyor. En ufak hataya Allah korusun aşağıdayız abi Egea ile. Bu bölüm kaza etmeyeceğim dedim ya. Evet inşallah şöyle karşıdan gelenler de bize dokunduracak gibi geliyor ama olsun. Abi şunları sollar mıyız ya? Bak arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kan çekiyor ha. Şöyle bir de debriyaj tokatlayayım. Abi debriyajı resmen eği kalk yaptık ya debriyajda. Evet dostlar. Şimdi şuradan bir U dönelim. Yine U geldi. Ha U değilmiş. Abi ben öndeki arabayı geçemiyorum ki. Arkadaşlar arabanın sesi size geliyor değil mi? Şu an patlayacak gibi bağırıyor araba. Şu şeyleri bir kapatayım arkadaşlar. Şöyle gideyim ha. Abi yok bana mısın demiyor. Eyvah bir de bunlar burada duruyor. Arkadaşlar biraz yine dip gazlı yapa yapa çıkacağız inşallah buraları. Oğlum çok dik yokuşmuş ya. Acaba şu Ford'cu da gitmiyor ki arkadaş. Bir gitse şimdi sollamaya çıkacağım arkadaşlar. Kaza edeceğiz. Ondan korkuyorum. Araba da gitmiyor ya. <laughs> Güven vermedi pek. Bu yüzden sıkıntılı durumdayız abi. Hadi bakalım. Eyvah bak yine yavaşladı. Oğlum yürüyün burada yavaşlamayın. Arkadaşlar bu arada ama bir şey diyeyim mi? Gerçekten çıkıyormuş. bir dört Egea. Bu arada daha önceden de Egea kullandım ama bir üçünü kullandım arkadaşlar. bir dördünü kullanmadım hiç. Ya bir dört fena güzel bağırıyor. Güzel bir sesi var diye biliyorum ama abi bir üç Multijet biliyorsunuz yani dünyalara bedel bir motoru var. Yani bayağı güzel, sorunsuz, tatlı bir motoru var bir üç. Bir de bir üç Multijet deyince insanlar bir korkuyor abi. Çünkü Stage iki falan falan bir şeyler girişiyor abi gençler biliyorsunuz. Kara duman mara duman efsane oluyor araba. Aman bunda caz geliyordu, kaçalım abi. Arkadaşlar şu an bir hızlandı benim araba herhalde, bilmiyorum yakıt mı değiştirdik ne yaptık. Şu an bir uçmaya başladı.
Yok abi yine yavaşlattı bizi. Eyvah eyvah. Şu abi şu Ford'u bir geçelim. Hadi. <laughs> Oğlum Ford gaza basası geldi adamın. Ayıp ya. Arkadaşlar şimdi şurada geçeceğim. Allah korusun önden bir şey gelecek. Korkuyorum yani. Abi bir ve ikinci viteste videoyu bitireceğiz. Az kaldı. Hı. Tamam abi şu geçtikten sonra bas. Abi adam bastı gitti ya. Biz yetişemiyoruz şimdi adamı. Ayıp be. Vallahi dostlar. Araba güzel. Egea'lar güzel yani. Ama alacaksanız da bir üçünü tercih edin arkadaşlar. bir dört bilmiyorum. Herkes kötülüyor abi. Bu arabayı da gayet güzel çekiyor bak. <laughs> bir ve ikinci vitese taburlara çıktık. Of of. Abi. Hı. Abi bir şey değil mi? Biz checkpoint'e de çok yaklaştık arkadaşlar. Bakın yukarıda görünüyor ha. Odunları dağa çıkartacaktık. Dağa çıkarttık yani. Abi yaparsa Egea yapar ya. Abi şöyle bir çevirelim. Bir geniş alalım. Aman arkadaşlar bir geniş alalım şöyle ha. Yine dip bas, bastık arkadaşlar. Şöyle attım ikiye. Abi. Aman. Ben de diyorum bu adam niye çekildi? Şöyle geniş alarak dönelim abi. Karşıda Mini Cooper geliyormuş dostlar. Hiç görmedik ya. Evet abi. Bu, bu araba bizim kaderimiz. Bu Ford'un arkasından şey yapamıyoruz abi. Ford'u geçemiyoruz şu an. Ya. Arkasına takılı kaldık. <laughs> Ama bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten güzel yollarmış ha. Ben bu yollarda bu arada ilk defa kullanıyorum araba. Ya Beamng Drive'da. Oğlum bir basma lan, bu nasıl bir Ford? Ha şöyle bir geçeyim arkadaşlar artık ya. Hah ya vallahi var ya. Kardeşim illa bir dört ikiyi konuşturtturacaklar. Bu ne ya? Ha? Hop aman dar yollar arkadaşlar, dikkat etmek gerekiyor. Dağ yollarındayız. Dediğim gibi en ufak bir hata bize hayatın gerçeklerini öğretir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yokuş aşağıya mı iniyoruz? Abi ne oluyor? Dağdan aşağı mı iniyoruz şimdi? Evet arkadaşlar. otuz beş plakalı. Aa iyi. Oo arkadaşlar. Bağ yoluna giriyoruz. Eyvah eyvah. Bağ bahçe yolları bunlar. İnşallah burada Egea'mız zorlanmaz. Girdik bakalım. Eyvah arkadaşlar. Şöyle arabayı sallayalım. Arkadaşlar burayı kaptırarak gelirsek çıkarız. Ben öyle düşünüyorum. Egea'mız çünkü buraya kadar iyi dayandı maşallah. Heh. Şöyle biraz salayım abi.
<laughs> Abi. Heh, şöyle arkadaşlar, evet şöyle götürelim. Hı. Evet dostlar, yeter. Bastık abi. Helal olsun sana Egea ya. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. <laughs> Yok arkadaşlar, çıkmıyor. Vallahi çıkmadı ya. İyi iyi girdik de çıkmadı ya. Şöyle abi biraz mouse desteği atmam lazım arkadaşlar. Direksiyonda olmuyor. Ha. Evet abi, biraz daha hızlı gelirsek bence buradan çık. Oğlum buraya kadar ne kadar güzel geldik. Ben de maşallah diyorum, video diyorum hiç kusursuz oldu diyordum. Hop dayıcım aman. Şöyle Mercedesçi dayı sağ olsun duraverdi arkadaşlar. Abi iki dakika seni övüyordum tam. Vallahi hiç övülecek hareketler yapmadın. Ha. Abi o arkadaşlar baskı balata gruptan ayrılıyor. Abi biraz da arkadan kaptıracağız. Ha, şurada ben şöyle yapayım. Aman aman aman. Eyvah eyvah. Bir geç Mersocuğum, bir geç bakayım sen. Bir geç artık korna basıp durma bana. Şimdi vallahi bak arkadaşım. Evet arkadaşlar, burayı uğraşmamız gerekiyor yani, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hazır mıyız abi? <laughs> Ulan hiç de geriye de gitmemişiz ha. Hadi bakalım, bu sefer olacak arkadaşlar, ben inanıyorum. Hadi oğlum. Ha çıktı çıktı arkadaşlar. Vallahi çıktı. Of of of. Oğlum ama ne kazıttırdık arkadaşlar. <laughs> Oğlum hala kazıttırıyor. Tamam. Artık normale dönebiliriz arkadaşlar birazcık. Şuradan U mu döneceğiz? Abi U ne? Eyvah. Abi ben bir şey görmüyorum. Siz görüyorsunuz mu? Göremeyiz ki. <laughs> Abi araba bak nereden gidiyor. Durun arkadaşlar. Bura olmadı. Ulan böyle yollara gireceğimizi bileydik. Şey yapardık ya. Dostlar valla. bin dört yüz kilo olunca tabii onun da asılması zor. Bir de kaygan herhalde toprak arkadaşlar. Bayağı hiç tutmuyor yani yolu. Şöyle düşüneyim. Tamam. Abi şurada biraz öne yapışırsak. Heh, şöyle arkadaşlar aynen. Biraz arkadan kullanmayacağız. Heh. Dip gaz. Abi helal olsun, çıkıyor. Aferin oğlum. Ulan yine mi yapıştırdın? Aferin. Vallahi helal olsun abi. Egea ya. bir dört ya. Arkadaşlar bir dört alın. bir üç falan almayın. Şuna baksana abi, çıktı yola bak ya. Dağ, taş, bayır, toprak. Oğlum buraya offroad araçları çıkamıyor ya.
Arkadaşlar eyvah. Yine nazar değdireceğiz. Abi dost doğru yola çıkmıyor araba. Ha biraz arkadaşlar yerde çamur varmış ya. Bak çamuru ben daha demin görmedim. Ama bir şey diyeyim mi? Yollar çok güzel. Baksanıza dostlar. Bir şey checkpoint noktamız az kaldı. Şöyle size biraz etrafı da göstereyim. Bayağı zirvedeyiz. Abi dipledim yine. Şu yokuşu iyi kaptıralım. Maşallah hadi oğlum. Arkadaşlar burası çok yokuş. Burayı inanın çıkmayabilir. Yok abi buraya çıkmaz abi. Bu araba buraya çıkamaz. Neden? Çok yokuş arkadaşlar ve to- aşırı toprak. Ama sizler için ben bir kez daha deneyeceğim. Ulan Egea bizi ne durumlara soktun ya. Vallahi rezil etti bizi araba. Arkadaşlar bakın fren basınca bile kayıyor zaten araba. Yani şu çimenlerin üzerinden gelsek acaba çimenlerin üzerinden çıkabilir miyik? Şimdi öyle bir durum da var. Bir deneyeceğiz arkadaşlar. Deney Hop. Yine şuradan kaptıralım abi. Aman araba birde kalmış arkadaşlar. Evet. Vallahi bir şey diyeyim mi? Harika. Geri geri çok rahat çıktı burayı. Ben biraz daha mı geri gitsek arkadaşlar? Bu sefer fena gazlayıp gelelim ya. Hoppa. Tamam şöyle heh, yolundan güzergahından gitse abim. Heh. Eyvah. Abi güzergahtan çıkartıyoruz ya arka dosyayı. Biz niye böyle? Biz E T S'de beş yüz saatimiz var abi. Niye böyle oldu? Evet arkadaşlar şöyle yavaş yavaş geleyim de ha. Şöyle ha, arkaya odaklan odaklan ha. Dur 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 dur. Dur bir <laughs> neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Ben bundan sonrası kaptırırım. Hı. Hadi oğlum. Arkadaşlar şöyle biraz çimen. Yok abi dağ taş çimen yalan valla. Yok abi Egea'mız buraya çıkamadı. Dostlar biraz şöyle destek alsak. Arkadan destekleyelim ha.
Heh, şöyle. Yok abi arkadan destekliyorum yine bana mısın demiyor vallahi. Koçum benim. Şimdi arkadaşlar peki. Tamam bu hadi bir dört Egea'mız çıkmıyor. Şimdi ben burada bir altı Egea'nın çıkacağını da düşün, yani çünkü yerler çamur ya, düşünmüyorum ama bir altı Egea bence bizi şaşırtabilir. Bence bir altıyı bir deneyelim. Hoppa. Abi ya da şuradan mı kaptırsak lan? Şu arkadaşlar ha. Şş. Hadi oğlum sana son bir şans daha vereceğim lan. Arkadaşlar tutup tutup çekiyor. <laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Böyle böyle birazcık yokuşa çıkartsak. Arkadaşlar şu an çok farklı şeyler yapıyoruz ya. Lan Egea var ya. Nasıl bir Egea sevgisi var bakın. Bu niye böyle oldu oğlum ha? Yok ya bu. Aman aman. Lan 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 lan. Lan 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 lan. <laughs> Yok abi bu araba kararlı buraya çıkmamakta. Peki hiç şöyle zorlamadan çapraz çapraz çıksak arkadaşlar. Bakın şöyle burası geniş ya. Tamam çıkmıyor. Dön abi. Arkadaşlar şuradan bir şuraya kaptırıp oradan bir daha kaptıracağım. Durun siz. Bir şey diyeyim mi? Bak şimdi çıkacak. İzleyin ya. Abi bir dörtte başladık, bir dörtte bitireceğim. Hadi. Lu lu lu. Heh. Hadi abi. <clears throat> Vallahi helal olsun abi. Yok arkadaşlar. Hiç boş uğraşmadan hemen ben bir altıya geçeceğim. Bir de inanmıştık be bir dört ha. İnanmıştık da olmadı yani. Aman şurada bir yerlerde. Arkadaşlar ben arabayı bir altı yapıp geliyorum. Ha, evet arkadaşlar şu an taktık abi yeni motoru. Bir deneyelim mi şöyle? Arkadaşlar bu ama bir şey değil mi? Bu iyi gidiyor.
Tamam, bu iyi gidiyor abi. Şuradan ben bir geri vitese takayım arkadaşlar. Bir de bir de bununla deneyeceğiz arkadaşlar. Şu an bir altıyı aldık abi. Abi biraz yapılı bir altı aldım arkadaşlar. Yani biraz boş değil, biraz dolu bir bir altı gibi öyle düşünelim. Ama bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bence bunlar biraz tekerden kaynaklanıyor. Tekeri de değiştirsek sanki buradan çıkacak gibiydi ama olsun. Biz arabanın stok haliyle bir deneyelim. Bakalım. Evet abi şu an harika bir geri geri gelme şeyim var yine. Yeter abi. Çıkacak araba buradan da çıkar. Hadi deniyoruz arkadaşlar. Abi motor patlayacak. Of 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 arka. Anam bu ne lan? Lan lan lan. Oğlum bu nereden çıktı bu ya? Ya dayı gözünü seveyim senin ya. Bir, bir video hiç kaza etmeden ta buraya geldim ya. Arkadaşlar. Bizim zirvemiz buraya kadar. Şunu bir bir çıkarayım ya. Hah. Oh ya. Araba ha şöyle özünde çıkıyor. Abi buna baksana ikiye bile atıyor. Abi biz daha burası varmış arkadaşlar. Gerçi burayı da çıkardık ya da. Ama bir dörtlü burayı çıkamazmıştı arkadaşlar. Bence dostlar bir dört iki bu konuda başarılı oldu. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Aa bak buraya Toyota Yaris gelmiş ya. Bence abi başarılı oldu. Abi şuradan bir de aşağı yuvarlamamız yok mu ya? Çok canım çekti ha. Kapanış özel. Hadi arkadaşlar bir de o zaman Egea dayanıklılık testi. Allah oğlum burada çok yüksekmiş lan. Eyvah eyvah. Benim direksiyon şimdi çıldıracak arkadaşlar. Oo, çok kötü çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Arkadaşlar işte Allah korusun biz bu kadar yukarı çıktık yani. Of. Herhalde bu kadar yokuştan aşağı düşerseniz Egea ile arkadaşlar yaşama şansınız yok gibime geliyor. Evet şu an bir de ağaca vuracağız herhalde. Of. Dostlar şöyle bir araç oldu. Allah korusun. Aha bak daha parça geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Ta nerelerden uçtuk geldik. Allah korusun. Allah korusun. Hemen şu arabamızı da yenileyelim son bir kez daha. Böyle abi plaja inelim ya. Evet dostlarım. Böyle Egea ile e, efsane güzel bir video çektiğimizi düşünüyorum. Bence bir dört Egea abi güzel gitti ya. Oyunda güzelmiş arkadaşlar. Ben beğendim. Allah gerçekten nasip etsin inşallah abi. Güzel araba baksana şöyle yakışıklı araba ya. Hoşuma gidiyor arabanın duruşu. Dostlar modun linki Discord kanalımızda mevcut. Discord'da buyurun gelin abi. Discord'umuzu artık açtık biliyorsunuz. Discord'da da yakın zamanda belki böyle roleplay için birkaç kişi daha alır. Hep beraber oynarız abi oyunu. Daha eğlenceli bir hal alır bizim için. Bunun dışında arkadaşlar videomu tabii ki de beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim abi. Benim için muhteşem bir destek olur. Bu videonun da böylece artık sonuna gelmiş bulunmaktayız abi. Kendinize dikkat edin.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Egea'lı keyifli sürüşlerle kalın.